Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kul hel min şurakaikum men yebda'ul halka thumme yu'iduh. Kulillahu yebda'ul halka thumme yu'iduhu fe enna tufekun. Kul hel min şurakaikum men yehdi ilel hak. Kulillahu yehdi lil hak. Efemen yehdi ilel hakkı ahakku en yutteba emmen la yehdi illa en yuhda fema lekum keyfe tahkumun. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allahu Teala bakınız bundan önceki, yani dün ara cümlelerden önceki ayeti kerimelerde Allahu Teala kendisini tanıttı bize. Huvellezî diyerek rızkı veren, yaşatan, öldüren, sonra insanlara mutluluğu tattıran, insanlara hüznü, acıyı, derdi de tattıranın hep Allah olduğunu haber verdi. Sonra da geldi hakikate. Tamam, işin doğrusu bu. Bütün her şeyin kaynağı Allah da. Ama diyor insanlar Allah'ı bırakıp gidip başka şeylere tapıyorlar. Şirk koşuyorlar. Şirkin ilacının Allah'ın Rab sıfatında olduğunu dün Rabbimiz bize haber verdi. Şimdi de şirkin iflah olmaz bir hastalık olduğunu, müşriklerin şu sorulara cevap vermedikçe o hastalıktan kurtulamayacaklarını da haber veriyor. Soru sorarak başlıyor iki ayeti kerimenin ikisi de. Kul, de ki onlara, hel min şurakâküm. Hel soru edatı. Mi? Yani şirk koştuklarınız mı bunu yapıyor? Neyi yapıyor? Men yebde'ul halka thumme yu'iduh. Yaratılışın başlangıcını yapan sizin şirk koştuklarınız mı yoksa Allah mı? Sor bir onlara diyor. Sorsunlar kendilerine. Bu işin başlangıcının ne olduğunu sorsunlar. Bakınız aziz müminler. İşin sorunun başlangıçtan kaynaklandığını, hani pınarın başı temiz olacak değil mi? Oradaki arılığın, duruluğun önemli olduğunu, bir insan zihninin başlangıca Allah'ı koyduğunda sonraki bütün adımlarının doğru olacağını. Ama başlangıca Allah'ı koymaz da Big Bang derse, doğanın yasası böyle, kendiliğinden olmuş bütün bu işler derse, insan maymunmuş, ondan önce de kertenkeleymiş, sürünüyormuş, emeklemiş, ayağa kalkmış, sonra da kuyruğu düşmüş, insan olmuş ki böyle akla da ters olan yaklaşımlarla Allahü Teala'yı bir kenara koyup mantık üretmeye çalışırsa kaybeder. Şirkten kurtulamaz. İşte Allahü Teala men yebde'ul halka diyor. Başlangıcı kim yaptı? Yaratılıştaki başlangıç burada hem biz hem diğer varlıklar. Tamam, bize uydurdular. Maymundan geldik diye. Hadi diğer hayvanlara uydursunlar.
Yani bir tek biz değiliz ki canlı. Arılar, kuşlar, böcekler, balıklar, büyükbaş hayvan, küçükbaş hayvanlar, vahşi doğanın içerisindeki milyonlarca tür, küçükten büyüğe kadar. Onlara ne diyecekler? Arının devasa matematiksel zekasını nereye koyacaklar? Sineğin gözündeki o binlerce ya da onlarca yüzlerce merceğin oluşunu, 360 derecelik görüş açısını arının hakeza nereye koyacaklar? Nasıl oldu bunlar? Ne diyecekler? Kim yaptı bunlar? Rengarenk kelebekleri. Onlar neden oldu? Hani çocuk koşa koşa mutfağa gitmiş, anne anne demiş. Babam bizim maymundan geldiğimizi söylüyor demiş. Demek ki annesi de ona Allahu Teala'nın ilk insanı Adem Aleyhisselam'ı yarattığından haber vermiş ki çocuk çelişkiyi duyunca babası ayrı diyor, annesi ayrı diyor. Babasından duyduğunu götürmüş annesine söylemiş. Anne sen böyle diyorsun, babam da öyle diyor. Oğlum demiş, o babanın atası demiş. Baban oradan gelmiş olabilir. Ama biz demiş Adem'den geldik. Allah Adem'i yarattı ve bizim başlangıcımız oydu. Dolayısıyla aziz müminler bakınız. Başlangıçta hani derler ya gömleğin ilk düğmesini yanlış iliklersek bütün düğmeler ne olur? Yanlış olur. İşte Allahü Teala ta sorunun kaynağına gidiyor. Ki insan uzmanlaştıkça ne olması lazım? Hayran olması lazım değil mi? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Ya Rabbi hayranlığımızı arttır diye duası var. Bu ne demektir aziz müminler? İnsanın hayranlığı niye artar? İlmi arttıkça artar. Bilgisi arttıkça artar. Bir doktorun imanı bizim imanımızdan çok daha fazla olmalı. Çünkü o bizden daha çok şey biliyor. Allah'ın imzasını görüyor insanın bedeninde, gözünde, kulağında, dilinde, elinde, ayağında. Hani bir Allah dostu demiş ya, benden keramet beklemeyin. En büyük keramet insanın ayakta yürümesidir demiş. Bize basit geliyor değil mi? Canlıların kabiliyetlerine baktığımızda her bir canlının muhteşem bir kabiliyeti var. İşte bütün o güzellikler, o verilen özellikler insanın hayranlığını arttırır. Ve işte Allahu Teala insanın, bakın istediğimiz kadar bilgi sahibi olalım, istediğimiz kadar zeki olalım, istediğimiz kadar tecrübe sahibi olalım, bütün bu üç büyük özelliğin Allahü Teala'yı bir kenara bıraktığımızda hiçbir işe yaramadığını görürüz.
Bilgi, şeytan aleyhillanenin bilgisi kadar bilgi hiç kimsede yoktur. Tecrübe, o hakeza. Ta Hazreti Adem'den önce vardı iblis, hala var. Ondaki tecrübe kimde olabilir ki? Zekası, sabrı yine çok fazla. Ama bakıyoruz hiçbir işe yaramıyor. Niye? Çünkü bütün bunları Allah'ı bir kenara koyarak değerlendirmeye çalışıyor. İşte Rabbimiz diyor ki men yebde'ul halka thumme yu'idu. Bidayeti nedir yaratılışın ve sonra bu yaratılışı iade edecek kimdir? İade nedir aziz müminler? Yeniden yaratılmaktır. Şimdi Mekkeli müşrikler Allahu Teala'yı tanıyorlar mıydı? Tanıyorlardı. Ama yeniden yaratılışa inanmıyorlar. Onu akılları almıyordu. Getirip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çürümüş kemiği ufalayıp bunu kim nasıl diriltebilir ki diyorlar. İşte Allahu Teala diyor ki bir şey yoktan yaratmak mı zor, tekrar diriltmek mi zor? Tabii ki aziz müminler. Seri üretim dediğimiz bir şey var değil mi? Bir şey önce yapılıyor ki yapım aşaması çok zor. Bir şeyi var edeceksiniz. Farklı olacak. Ve sonra bu yapıldıktan sonra seri üretim çok daha kolaydır. Çünkü her şey hazır. Kalıplar hazır, fabrikası hazır. Her bir parçanın ayrı ayrı üretimi gerçekleştirilmiş. Bir araya getirilmiş. Bunlar zordur. Bundan sonra tekrar etmek, yeniden yeniden üretmek zor değildir. Ve Rabbimiz onu soruyor işte. Şimdi gelelim bize aziz müminler. Mekkeli müşrikler dediğimiz zaman havada kalıyor cümleler. Tamam diyoruz, onlar yeniden dirilmeye inanmıyorlar da bugünün dünyamıza, yani bize, hatta Avrupa'ya da gitmeyelim mahallemizden, bir daha mı geleceğiz dünyaya sözünü nereye koyacağız? Bu yeniden dirilişe inanmayan bir aklın cümlesidir. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Niye bir daha gelmeyecek? Çünkü inanmıyor. Aynı 1400 yıl önceki Mekkeli müşriklerin yeniden doğmaya inanmadıkları, inanamadıkları gibi. O da, onlar da, milyonlarca insan da hayatın sadece şu dünya hayatından ibaret olduğunu zannediyorlar. Cenneti, zevki, sefayı sadece ve sadece burada yaşamaya çalışıyorlar. Ahirete birikim yapmayanın, ahirete hazırlık yapmayanın inancı ahiretin yok olduğu yönündedir. Bakınız, onun diliyle söylemesi doğru değildir. Gerçekçi değildir. Bir insan ahirete hazırlık yapmıyorsa, ahiret için çalışmıyorsa hakikatte o ahiret inkar ediyordur. Var olduğuna inansa bile. Var olduğunu söylese bile.
Şimdi Allahu Teala örnek verelim Yahudilerden, Allah'ın lanetli kullarından, melunlardan. Ahirete inanıyorlar mı? İnanıyorlar. Ama diyor Allahu Teala, ben onlara fırsat versem binlerce yıl yaşamak isterler, ölmek istemezler. Niye aziz müminler? Yaşamayı çok seviyorlar, yaşamayı çok istiyorlar. Ama ahirete de inandıklarını söylüyorlar. Her türlü hile, hurda, üçkağıtçılık, yalan dolan hepsi var onlarda. Nasıl bir ahiret inancı ki bu? Buna Allahu Teala sahtekarlık diyor. Onlar için dünya hayatı, gerçekten bizim ülkemizde de bu çok yaygın aziz müminler. Ahirete çalışmayan bir insan ahireti inkar ediyordur. O suni boyanın altında o vardır. Hakiki boyası onun, gerçek boyası ahireti inkardır. İşte Allahu Teala'nın burada yeniden dirilişi yapacak olan Allah'tır dediğinde yeniden dirilmeyi inkar eder. Ebedi yurduna gönderildi. Ebedi istirahatgahına diye söylüyorlar değil mi? Ebedi. Oysa ki ne dünya ebedi ne kabir alemi ebedi. Ya ışıklar içinde uyusun gibi böyle uyduruk uyduruk cümleler. Bu cümleler ahireti inkar eden cümlelerdir aziz müminler. Ve ne yazık ki milyonlarca insanımız aynı düşüncede. Yani ayeti Mekke'den alıp buraya getirmemiz gerekir ve şablonu koyup önümüze bakmamız gerekir. Vur patlasın, çal oynasın. Eğlencenin bini bin türlü. Niye? Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Elimizdeki fırsatı değerlendirelim. Bir daha örnek vereyim hani. Ölümden bahsettiğimizde hemen ne yaparlar?
Ölüm sana yakışmadı.
Tık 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 böyle vururlar, aman uzak olsun. Peygamber Efendimiz bahsedin diyor ya, günde 20 defa bahsedin. 20'de 5 defa bahsedin. İki tane hadis-i şerifte. Birinde 20, birinde 25. Ama ölümden bahsettik mi hemen ortam soğur ve susturulur. Ve bol bol eğlence programları izlenir.
Yaşlanmamak için estetikler.
Yaşlanmamak için 40 takla attırılır.
Kaportası.
Ölmemek için var gücümüzle çaba sarf edilir. Ne değişir? Ölüm anını kim değiştirebilir? İşte Mustafa amca vefat etti. Mustafa amca vefat etmeden 3-4 gün öncesi buradaydık. Sapasağlamdı. Hiçbir hastalığı da yokmuş. Hocanın babası, kayınbabası. Ben kendim sohbet ettim onunla. Hani ölmek için kanserdir, bin bir türlü hastalıktır, yaşlılıktır, şudur budur, sebepler bunlar. Yoktu hiçbirisi. Ne yaşlıydı, ne hastaydı, hiçbir şey yoktu. Sapasağlamdı. Oğlu da şaşırmış, gelini de şaşırmış. Pat gitti.
İşte diyor ki Rabbimiz, yeniden diriliş. Buna iman ayrı bir şey aziz müminler. İman demek gereğini yapmak demektir. Yeniden diriliş için hazırlık yapmayan bir insan istediği kadar ben Müslümanım desin, imanın esaslarını baştan sona tıkır tıkır saysın, hiçbir şey ifade etmez. Hazırlık yapmıyorsa inanmıyor demektir. Çünkü iman gereğini yerine getirmektir. Gereğini yerine getirmeden söylenen sözler boş laftan ibarettir. Hani lafla peynir gemisi yürümez derler ya, lafla cennete girilmez ki. Lafla ben inandım, Allah var biliyoruz, ahiret var, cennet inşallah gideceğiz. Sonra işte bir de peygambere de komşu oluruz, oh işimiz tıkır. Ama nerede bu bütün bunlar? Dilde. Hakikatte ne? Amelde ne? Yok. O zaman diyor ki Allah-u Teala o iman senin olsun. Hani sormuş bir Allah dostu, siz ne yaparsınız demiş memleketinizde. Nasıl yaşarsınız? Bulursak yeriz, bulamazsak şükrederiz demiş. Onu demiş bizim memleketteki, affedersiniz, kepler de yapıyor demiş. Bulursa yiyorlar, bulamazsa şükrediyorlar demiş. Onun için aziz müminler, gayret yoksa, çaba yoksa boş iştir. Ve Rabbimiz قُلِ اللّٰهُ يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ فَأَنَّا تُفَكُونَ. İşte bakınız. Dün tusrafun فَأَنَّا tusrafun diyordu Rabbimiz. فَأَنَّا تُفَكُونَ. Edilgen fiiller kullanıyor Allah-u Teala. Dün de bugün de. Etken değil, edilgen. Yani neden aldatılıyorsunuz? Neden çevriliyorsunuz? Neden döndürülüyorsunuz? Neden kandırılıyorsunuz? Demek ki bir kandıran var, bir aldatan var, bir döndüren var. Ve Allahü Teala kınıyor bizi.
Akıl etmiyorsunuz.
Neden akıl etmiyorsunuz? Şeytan aleyhillâne ne diyordu? Göreceksin ben onların çoğunu kandıracağım diyordu. Etken şeytan, edilgen insan. İşte Allahü Teala burada ey insan diyor. Neden şeytana kanıyor? Neden Avrupa'ya kanıyor? Neden Amerika'ya kanıyor? Neden batıla kanıyor? Neden aldanıyor? Neden onlar gibi olmaya çalışıyor? Neden gerçek hayatın onlarda olduğunu zannediyor? Neden Allah'ı bir kenara bırakıp onların peşine takılıyorsun? Onların bütün çirkefini. Şimdi evlerimizden köpek havlamaları yükselmeye başladı değil mi aziz müminler? Hemen hemen her apartmanda bir köpek sesi vardır. Biz neyiz? Müslümanız. Bizim dinimiz yok mu? Ben çocuklara söyledim yaz tatilinde, Müslümanın evinde, bahçede olur. Biz köpek düşmanı değiliz, öyle görüyorlar bizi. Asıl vahşi onlar. İnsan ölsün hiç umurlarında değil. Biz aziz müminler, yani Müslüman merhametli olur. Ben dedim köpek eve girmez. Gitmiş söylemiş köpek besleyen birisine, sizin hoca şeytan demiş.
İşte aziz müminler bakınız. Ben Müslüman deyince olmaz. Allah'ın emir ve yasakları uygulanmıyorsa bir insan tarafından, bir kişi tarafından onun diliyle söylediği hiçbir değer ifade etmez. Bunun en büyük örneği de nedir? Münafıkun suresinde İzâ câekel münâfikûne kâlû neşhedü inneke lerasûlullah. Geldiler diyor münafıklar sana, muhakkak ki sen Allah'ın Resulüsün dediler. Bakın, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam karşılarında münafıklar geliyorlar, diyorlar ki sen Allah'ın Resulüsün. Hem bir de inneke muhakkak. Kesinlikle sen Allah'ın Resulüsün. İkinci ayette diyor Vallahu ya'lemu innehum lekâzibûn. Allah muhakkak ki biliyor, onlar yalan söylüyor. Yalan bunun neresinde aziz müminler? Peygamber Efendimiz Allah'ın Resulü değil mi? Evet. Münafıklar bunu söylemiyor mu? Evet. Niye Allahu Teala doğruya yalan diyor?
İşten gelerek söylemiyorlar.
Bakın aziz müminler, doğruyu söyleyenlere Allahu Teala yalan söylüyorlar diyor. Niye? Çünkü inanmadıkları için söylüyorlar. İnanmadığı halde doğruyu söyleyen bile yalancı oluyor. Ahirete inanmadığı halde ahiretin var olduğunu söyleyen de aynı durumdadır. İnansa yerine getirir. Çaba sarf eder, gayret gösterir. İnansa çalışır aziz müminler. Çalışmadan var olduğunu söylüyorsa yalancıdır. Yalan söylüyordur. Kalbinde olanı değil, sadece karşıdakini duymak istediğini söylüyordur. Çünkü ahirete inanmıyorum dese ne olacak? Vay senin gibi zındık denilecek. Nerede görse ya bu gavur diyecekler. Alman görüyorsunuz değil mi Almanın teşhisini? Vallahi yani yeni Müslüman olmuş bir Alman bize itikat dersi veriyor. Sen gavursun diyor.
Haberlerde yayınladılar.
Evet. Herkes biliyor artık o videoyu. Doğma büyüme Müslümana sonradan Müslüman olmuş Alman kırık Türkçesiyle sen Müslüman? Evet diyor bizimki. Ramazan yok. Yani oruç tutmuyor musun diyor. Çünkü kahve ikram ediyor Ramazan'da. Yok diyor. Sen gavur diyor. %100 doğru bir teşhis aziz mümin.
Gavur da kiliseye gidiyor ama
Bakın. Hani söyleyene değil de söyletene bak derler ya. O Alman biz gibi böyle yıllarca ders dinlememiştir. Tefsirden, hadisten haber yoktur onun. Bizim var ama cumalarda dinle, dinle sonuç boş.
Kapağını kapatıp öyle geliyoruz camiye. Allah korusun bir şey alırız korkusuyla sıkı sıkı kapatıyoruz kalp kapağımızı. Geliyoruz boş boş, sonra çıktıktan sonra dünyayı açıyoruz. Heva, heves, debdebe, eğlence, boş koşturmaca ve bunu iyi yaptık sanıyoruz. İşte Rabbimiz diyor ki, ey insanoğlu, birinci adımı yanlış atıyorsan kork diyor. Rabbim bizleri doğru düşünenlerden eylesin, doğru adım atanlardan eylesin. Yüce Allah bizleri ilk düğmeyi yanlış bağlamaktan muhafaza eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.